Telefon yansıtmanın üzerinden de e, telefonun görüntüsünü televizyona yansıtabiliriz. Bunu yapabilmek için yapmamız gereken işlem, telefonumuzda olan uygulamaların içerisinde yansıta bastığınız zaman ekranınızda televizyonunuzun ismini göreceksiniz. Televizyonun ismine bastığınız anda sizin televizyonunuzda direkt görüntü yansıtabilirsiniz veya size bir onaylama uyarısı, kabul et uyarısı çıkabilir. Bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Buradan artık televizyonunuzda, telefonunuzdaki bütün görüntüyü televizyonunuza yansıtabilirsiniz. Telefonunuzu yan çevirseniz görüntü de yan dönecektir.